Meryem suresi seksen altı ve seksen yedinci ayetlerde şöyle buyurulmuş. Estaizu billah ve nasugul mucrimine ila cehenneme virda. Günahkarları susuz olarak cehenneme süreceğiz. La yemlikune şefa'a. Onlar şefaate malik değildirler. Yani onlara şefaat edilmez. İlla men. Ancak o kimse şefaate maliktir. Yani ancak o kimseye şefaat edilir. Peki o kimdir? İttahaza indar rahmani ahda, Rahman'ın katında bir söz alan. Şimdi bu ayet üzerinde biraz tahlil yapalım. Ayetin başında günahkarlardan bahsedilerek onların susuz olarak cehenneme sürüleceği haber verilmiş. Daha sonra la yemlikune şefa'a, onlar şefaate malik değildirler. Yani onlara şefaat edilmez buyurulmuş. Bundan sonra illa men, ancak o kimse müstesna denilerek şefaatin fayda vermeyeceği günahkarlar güruhundan bir kısım insanlar müstesna kılınmış. İlla men ifadesinden anlıyoruz ki bir kısım günahkarlara şefaat fayda verecek. Eğer şefaat onlara fayda vermeyecek olsaydı böyle bir istisna yapılmaz. O gün günahkarlara şefaat edilmez denilerek ayete nokta konulurdu. Ancak nokta konulmamış ve illa men denilerek istisna yapılmış. Peki bu istisnaya giren kullar kimler? Ayetin devamı bunu beyan ediyor. İttahaza inda rahmani ahda. Rahman'ın katında bir söz alanlar. Buradaki söz Fahrettin Razi Hazretlerine göre tevhid ve kelime-i şehadettir, yani imandır. Demek iman sahibi olan günahkarlar imansız günahkarlardan ayırt edilmiş, imansız günahkarlar hakkında onlara şefaat edilmez denilirken imanı olan günahkarlar bu hükümden istisna edilmiş. O halde şimdi ayeti odak noktası yapıp soralım. Kime şefaat edilmeyecek? Günahkarlara. Peki bu günahkarlardan kimler müstesnadır? Allah'ın katında bir söz alanlar. Peki Allah katında söz alanlar kimlerdir? Bunlar tevhid ve kelime-i şehadet sahibi olanlar, yani müminlerdir.
Bu tahlilden sonra şimdi şefaati inkar edenlere diyoruz ki, sizler bu ayete nasıl mana veriyorsunuz? Ayetteki illa men, o kişi müstesna kaydını görmüyor musunuz? Eğer şefaat hak olmasaydı ayette illa men denilir miydi? İlla men demek şefaat ancak bu kişilere edilir demektir. Bu kişiler de ayetin devamında izah edilmiş. Rahman'ın katında bir söz alanlar, yani tevhid ve kelime-i şehadet sahibi olanlar. Ey şefaati inkar edenler! Allah bu kişilere şefaat edilecek derken siz yok edilmez diyorsunuz. Bu sözünüzle ayeti inkar ettiğinizin farkında mısınız? Eğer biraz aklınız varsa hemen tövbe eder ve itikadını bozduğunuz insanların ıslahına çalışırsınız. Allah size hidayet nasip etsin. Amin.